Bir süredir yoğun bakımda tedavisi süren İsmailağa cemaati lideri Mahmut Ustaosmanoğlu dün gece 93 yaşında hayatını kaybetti. Ustaosmanoğlu'nun yaşlılığa bağlı sağlık sorunları nedeniyle rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldığı ve yoğun bakım servisinde tedavisinin sürdüğü aktarılmıştı. Ustaosmanoğlu'nun tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybettiği öğrenildi. Cenazesi ise 24 Haziran Cuma günü öğle namazına müteakip Fatih Camisi'nde düzenlenecek cenaze töreninin ardından toprağa verilecek. Peki İsmailağa cemaati lideri Mahmut Ustaosmanoğlu kimdir? Kısaca anlatalım. Mahmut Ustaosmanoğlu 1929 yılında Trabzon'un Of ilçesinde dünyaya geldi. İsmailağa cemaatinin lideri olan Ustaosmanoğlu gençliğinin ilk yıllarında civar köylerdeki hocalardan ders aldı. 16 yaşında icazet aldı. Doğduğu Tavşanlı köyünde ders vermeye başladı. Erken yaşta daha askerlik çağına gelmeden talebelerine icazet verdi. 1951 yılı Ramazan ayında Sivas ili Divriği ilçesinde vaiz olarak atandı. Ardından 1952 yılının sonlarında Şeyhi Ahıskalı Ali Haydar Efendi ile tanıştı. Askerlik sonrası Şeyhi Ahıskalı Ali Haydar Efendi onu İsmailağa Camii'ne imam tayin etmek için davet etti. 1954'te bu teklifi kabul ederek İsmailağa'da imamlığa başladı. 1996'da 65 yaşını doldurduğu için aynı camiden emekli oldu. 2010 yılında İstanbul'da düzenlenen Uluslararası İnsanlığa Hizmet Sempozyumu'ndan sonra kendisine İslam'a Üstün Hizmet Ödülü verildi.